Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle dışarıda satılanlardan çok daha güzel çıtır çıtır bir sokak simidi yapacağız. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Başlayalım şimdi. 1 paket yaş maya, 2 su bardağı ılık su, 1 su bardağından bir parmak eksik yoğurt, 1 çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağ, 3,5 yemek kaşığı şeker, 2 tatlı kaşığı tuz, alasıya un. Ben 7,5 bardak un kullandım. Şimdi hamurumuzu mayalandırmaya bırakıyoruz. Hamurumuzun mayası geldi. Pekmezli suyumuzu hazırlayalım. 1 su bardağı su. Yarım çay bardağı pekmez. Suyumuzu karıştıralım. Simitlerimizi yapmaya başlayalım. Öncelikle elimizi yağlıyoruz. Hamurumuzu 32 bezeye bölüyoruz. Buradan 16 tane simit çıkacak. 2 tane şerit yapıp şeritlerimizi dolayıp simit şekli veriyoruz. Simitlerimizi önce pekmezli suya bandırıp sonra susama bulayıp tepsiye diziyoruz. Ben 16 simide 1,5 su bardağı susam kullandım.